Soru tabi biraz yani oruçla bağdaşır bir şey değil. Bir Müslüman hem oruç tutacak, hem ibadet yapacak, hem Allah'ın emrini yerine getirecek, hem de onun yasakladığı, haram kıldığı bir nesneyi kullanacak. Bu açıkçası bir Müslümana asla ve asla yakışmayan, değerleriyle, inançlarıyla bağdaşmayan bir davranıştır. Bunun bir defa altını çizelim. Fakat olur mu? Olur. Yani bize bu tür sorular çok geliyor. Yani diyor ki alkol aldım nefsime hakim olamayarak ama ben Müslümanım, namaz kılan ve oruç tutan bir insanım. Nefsime yenik düştüm ama oruçta tutabilir miyim diyorsa o zaman şunu deriz. Peki vatandaş oruca başlarken ayık mıydı? Ona bakarız. Ayık mıydı? Yani başlayacağı ibadetin artık bilincinde miydi? O şey var mıydı? Bilinç var mıydı? Yani sarhoş değildi değil mi? Buna bakarız. Sarhoş olmadığı halde, yani içti ama ne yaptı? Ayıktı. Ayıldı. Ne zaman? İmsak vaktinde. Oruca ne yaptı? Ayık olarak başladıysa bu kişi ne yapabilir? Ne yapabilir? Orucuna niyet edip tutabilir. Bu şu anlama gelmiyor. Akşam orucunu iç, özür diliyorum. Aramın iftarı, imsak arasında alkol al, gündüz de oruç tut. Asla bunu demek istemiyorum. Nefsine hakim olamayarak bu durumu yaşamış bir insan oruç tutmasın mı? Tutsun orucunu da ayıksa derim.